Ee, başladık.
Ay hayır. Heh, ben ben başlattım. Biraz şey yaptım sandım bana oyun öyle.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Aynen aynen. Ya haklısın ya, ben seni bileyim.
Kalabalık.
Ya şu bug'lardan nefret ediyorum artık. Başladı yine.
Sorma ya.
Çözemediler bir türlü ya.
Hı hı. Bu oyunun bug'ı biter mi?
Yok.
Yok, bitmez.
Bitmez.
Biterse oyun da biter. Kimse oynamaz.
<laughs>
Ha, adam bak silaha oturdu, ben oturamadım. Öldük şu an.
Aa, ışınlandım la ben.
Silah yok ya, şaka gibi.
Bende de yok.
Adam M yedi bulmuş. Ben bir şeyler bulacağız diye uğraşıyor.
Ben aşağı atlıyorum ya. Vallahi ben aşağı atlıyorum. Hiç uğraşamam.
Yumrukla bayılttım valla.
Militere gidiyorum. Militere gidiyorum ben.
S iki falan filan mısın sen, nesin?
Ne anlamadım.
Şey, military dolu, military dolu.
Valla beni kaçırman lazım şu an buradan hayatım.
Ya yapma ya.
Ha, Fezai.
Çok sıkıntı.
Sen kimsin? Aa, ölmedim.
Sen nerede Stefan?
Adam bana geliyor aslında.
Marked a location.
Gelsin. İki kişiler ya.
Vallahi
Buket.
Heh.
elimde bir tek U M P var.
Tuş kaybolmuş.
O da
Allah Allah. Yok ya.
Vallahi yok ortalıkta hiç.
hayatım. Pompalı eline al.
Ben arabadan nasıl ineceğim?
Adam beni taşıyor bak.
Ben arabadan nasıl ineceğim?
Şey yap. Kontrollerden kontrol et, var mı yok mu var. Yoksa inemezsin nasıl?
Yok işte onu diyorum. Yok yani.
E, sıfırla kontrollerini en başına yaparsın. Bu maçlık böyle yapacak bir şey yok. Sonradan şeyden kopyalarsın. P D M'den.
Adam kalkanda abi bir tanesi de.
Marked a location.
Tamam. Arkadaşına gidiyor. Seni bitirmesin de bizim için o önemli.
Abi beni bitirme. Beni bitirme. Abi bitirecek gibi ya.
Ya sen bitireceksin, o değil.
Hayatım sen beni sal, sal git istersen.
Arkadaşlar kolay gelsin. İyi eğlenceler size.
Ket ne yapıyor bu spor?
Buket sen nasıl öldün?
Ya ben ne zaman yaşıyorum ki? Allah aşkına.
Yok ben de öldüm. <laughs>
Hoş geldin.
Abi. Elimde bir tek U M P var. Dürbün de yok.
Benim loot'ta A K falan var ama.
Bir gidebilsem dur.
Sis varsa.
<laughs> Artık ne yapıyor?
Vallahi birinci şahısı kopyaladım. Nasıl kayboluyor tuş, ben anlamadım bunu.
Araç geliyor.
Geliyorum şimdi. Çıktım. Heh. Ay bu ne?
Çok iyi ben.
Bu adamdı. Normal adamdı bu.
Hmm. Uçak sağa doğru gidiyor.
Tamam. Ben dedim.
Var mı bir şey?
Yok.
Attı.
Gördüm.
Görüyorsun değil mi drop'u?
Evet evet gördüm.
Hı, tamam.
Yukarı çıkmayacağım Buket. Mezarcının yan çarı mı?
<laughs> Senin için mi diyor onu?
Bilmiyorum ki ne için dedi. Nerede drop?
Biraz sağdaydı galiba. Şu an göremiyorum. Ha tepemizde. Dur dur. Dur burada. Burası iyi.
Nerede?
İniyor bak buraya.
Düşman görüldü.
Devamı nerede görüyor musun?
Arabanın orada olması lazım.
Kulübe, kulübede galiba yanlış görmüyorsam.
Kulübede bitirdim ben, durdu.
Uzaktaki kulübe. Şey şu.
Düşman görüldü.
Ses rahatsız ediyor.
Ne o? Önümüze adam indi. Drop düştü yalnız. Niye yemiyor bu adamlar havadayken?
Öldüler.
Diğer taraftaki adamları unutma.
Yalnız yukarıyı boş bıraktık. Orada drop vardı. Evet unutmuyorum da. Yukarıyı bırakarak iyi mi yaptık bilemiyorum şu an. Geliyor mu hayatım?
Geliyorum bir dakika. A V M çektim de.
Yukarıdan adam iniyor. Buraya gelecek büyük ihtimalle.
Bekle bekle bekle. Bekle beni.
Çok vurdum da düşmedi.
Nereden?
Sağ taraftaydı şeyin arasında, kırmızı evin orada.
Gördüm gördüm gördüm.
Dikkat et.
Bayıldı.
Canı bir onun. Az bayağı.
Bir tanesi bayıldı.
Bir değilse de. Bir tanesi sağa geçti. Ağaç da şurada.
İşaret.
İşaret geliyor. İki, bak görünüyor. üç yüz kırk beş. Aa, sağda da var. Sağda biri daha var. Ayrı, bağımsız.
Gördüm gördüm gördüm.
Kulübenin o tarafa geçti. Arkadan da sıkan var soldan. Ağaçtaki yukarı çıkmış galiba. Şu eve çıkıyorum. Ev mi düştü?
Yok.
Çok iyi.
Marked a location.
Şuradaki.
Ha, o orada mıydı? Tamam. Tamam, ben sağa bakıyorum.
Yukarının kili gelmedi bana yalnız ha.
Sis var. Kulüp şeyin orada. Gözcü kulesi.
Of. Çok iyi kurtuldum.
Sağdan araç geliyor. Sağdan dikkat et.
Şurası da dolu.
Düşman görüldü.
Cam basıyorum. Neresi dolu?
İşaretim kulübe var orada. O taraf.
Bir daha işaretle.
Yan
Düşman görüldü.
sol tarafına doğru tümseyi kullanıyor.
Şurada da var.
Marked a location.
Göremiyorum. Arkadan birini düşürdüm. İki kişilermiş. Kalkanın orada. Ne tarafı kalkan? Ay hayatım düştüm. Soldan düşürdü beni. Tutabilecek misin?
Geliyorum.
Aşağı inmem lazım. Aşağıda dur ama merdivende kaldır.
Alan geldi, iyi olmadı. Hemen cam bas gidiyoruz.
N E tarafı bak. Tamam. N E tarafında dikkat et.
Tamam.
İki kişi vardı orada.
Cam bas yeter.
Basıyorum.
Hemen gidiyoruz ha.
Tamam.
Yer var. Strokes. Hemen gel. Şu önümüzde birkaç tane adam var. Onlarda hiç zırh falan bırakmadım. Eline silah al direkt vurursun yani de nereye gittiler onlar?
Tamam.
Aa solda solda bak.
Durdu o arkadaki.
Dursun dur.
Bagili.
Boş ver. Riske atmayalım.
Geliyor galiba gene. Hı hı. Bu muydu? Jip değil miydi bizimki değil mi? Jip'ti. Arkada hayatım. U öldürdüler.
Burada adam vardı. Buradaki nereye kayboldu?
Bilmiyorum da. Bittiler de benim de mermilerim bitti.
Ne mermisi? Ha beş elli altı yok bende.
beş elli altı. Gidelim mi oraya?
Dur dur yok yok yok.
Bir sis sallayayım da gitmeyelim mi?
Kalkanda adam var. Şey kalkanda araba, adam var.
Hangi kalkan?
Kalkan
Marked a location.
Nerede hayatım görmedim.
hemen arkasında.
Var mı orada? Aa evet tamam.
Tabi.
Yeni atılmış o. E, mermi yok, neyle oynayacağım?
Bir şekilde halledeceğiz. Şu araba şu an arabanın orada adam var.
Abi sipariş verebilirsin.
Hayatım bana mermi sipariş etsene. beş elli altı.
Sen oraya bak. Bir dakika mermi. beş elli altı.
beş elli altı. Aynen.
Aldım. Şurada adam var da.
Hı, tamam. Arkaladım. Vurdum ona. Arka bende.
Çok alan vuruyor ya. Gitmemiz lazım. Daha nasıl gideceğiz? Öldü bunlar.
Eline sağlık.
Hadi go. Hadi go. Hadi hayatım. Hadi hadi.
Geliyorum.
Arabanın benzini bitecek zaten. Adam açıkta solda.
Çok iyi be.
Yanmaz. Arkada adam geliyor hala.
Evet gelen var. Düşürdüğümü kaldıramaz herhalde diye düşünüyorum. Çünkü alan bayağı vuruyordu. Hih, hayatım gitmemiz lazım buradan.
Oha. Gideceğiz gideceğiz gideceğiz. Adam şeyin orada. Sağdaki e, üç yüz otuz.
Neyin orada? üç yüz otuz.
Baydım. Cam fullleyip gidiyorum hadi.
Çaldılar onu galiba.
Çaldı bir şey olmaz. Cam fullleyip gidiyoruz. Çok durduk hadi. Çok iyi, benzin bitti.
Abi benzin sipariş verebilirim, haberiniz olsun.
Adam var burada.
<laughs> Para kaldı mı ki?
Bende var da. yirmi dört var bende. Yetiyor mu yirmi dört?
Yeter yeter.
Yetiyor yetiyor.
Kafası görünüyor. Nasıl body gidiyor? Headshot gitmiyor.
Gel gel gel. Evlerden geçelim alana. Dikkat et yalnız. Aha alan geldi. Koş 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 koş.
Gene mermi yok.
Onun niye ölmedi ya? O kadar eşat yedi.
Bir tek bilmiyorum.
Alan geliyor, hiç durmamamız lazım.
Bir kurşuna öldü adam.
Ben vurdum çünkü. <laughs>
Evet.
Bıraktım yani bir ara.
Mermim yok diye yaptın değil mi? Mermim yok diye yaptın.
Evet. <laughs>
Teşekkür ederim.
Soldan adam gelebilir, dikkatli ol.
Ben bir ondan mermi al- alsam güzel olur. Neredeydi o? Burada mıydı?
Hayır hayır hayır, gitti o.
Yok.
Gitti. Adam gelebilir, dikkatli ol. Yerimiz çok iyi şu anda. Direkt geçelim mi? Gel.
Geçelim ya. Sağlam bir yerde duralım. Buradan gene geçmek zorunda kalacağız.
O şeyi halletmemiz lazım, şu sağ taraftakileri. Ondan sonra serbest.
Hı hı.
Evde arabalar da var onların.
Hallederiz.
elli mermim kaldı benim. Sipariş etmem lazım.
Benim de otuz. elli otuz. Nereden çıktın?
Dur.
Hı, çıktım tamam.
Arka taraftan da. Nerede o?
Görmedim. De evde bir yerdeler. Kesin çatıdalardır. Aynen çatıda. Ay burada loot mu var? Yok tabii ki.
Adam adam adam.
Marked a location.
Geri çekil, geri çekil. üç yüz otuz beş tarafında. Ya oyun da geliyor ya. Oyun alan da geliyor. Bir şeyle karşıya geçmemiz lazım.
Bana da mermi alabilecek mi? Var mı param?
Alırım. Da alan geliyor, gel. Aa, adam var, adam var.
Çıktı o. Eline sağlık. Ay öleceğim.
Valla bir şekilde bir şekilde kurtulduk ama.
Üstümüzde. Şu an var ya çırpınıyoruz resmen ya. Cam basıyorum bekle. Adam var arkanda. Suya, sudayım hala. Arkada adam var şurada.
Düşman görüldü.
Gördüm onu ya.
Tamam.
Öldü mü o?
Yok.
Şuradan bir loot alabilir miyim artık? Mermi mermi mermi. Hı.
Oo çok iyi. Çok iyi vurdu. Bize gelecek. Hiç gösterme kendini. Hiç gösterme.
Çok vurdum ona.
Bize gelecek. Hiç gösterme. Burada da adam olabilir.
Solda vardı. Grozalı biri vardı.
Tamam bak bunu bunu yaptım buraya.
Tamam, eline sağlık.
Ve bunu yaptım. Adam bir tık öne gelmiş. Uçtu herhalde. Yok uçmadı.
Abi çok yan yana durmayın da bir bombaya düşmeyin.
Aynen.
O alanda mı şu an? Değil herhalde. Arka geldi.
Soldan geliyor. Dikkat et, gösterme. Ah be. Tam kayanın üstünde. Eline sağlık.
Git dön abi ona.
Yat yat yat. Can bas. Helal be.
Çok iyi be.
Çok iyi.
Eline sağlık.
<sighs>
Ellerine sağlık. Ellerinize sağlık hepinizin.
Eyvallah reis.
Eyvallah sizin de. Güzel başladık.
Güzel de bitirdik.
Aynen.
Bu maçı bence direkt e, kayıtta YouTube'a paylaş.
Tamam. Ayarlarım ben onu.